Hepinize merhaba arkadaşlar, yeni bir halı saha videosuna hoş geldiniz. Bugün farklı bir konseptle beraberiz. Bir arkadaşımın halı sahasına misafir olarak gidiyorum. O dedi gel dedi, gelirim dedim ben de.
Tabii.
Kadircan'ın halı sahasına geldik. İnşallah bugün ona yeterince yardım edeceğiz. Gelirken dedi iki tane lavuk getir dedi.
Beni biliyorsunuz arkadaşlar. Shadow.
Shadow'la kardeşini getirdim. Bu da Sefa abimiz. Takımımızın kalp stoperlerinden. Bakalım nasıl maç olacak göreceğiz. Sakin. İçeri geç. Oraya. Bravo şimdi. Burada arkadayım. Dış dış dış. Bizim sakin çizgindeyim. Sakin çizgindeyim. Hadi be. Bravo şimdi. Abi ayağına kadar atıyorum, bir daha at ya. Bırakma bırakma bırakma. Yapma be.
Yok gibi ya.
Hani yok ki, bence de yok gibi. Olsun. Aa, forması çok karışıyordu ya, iyi oldu boş.
1-0 1-1.
Biz attık mı oğlum hiç?
Atmadınız ya.
Tamam işte forma golü.
Neyse ayrılsın bir daha iyi olur.
Abi hiç belli olmuyor. Ben tanımıyorum hiçbirinizi. Hiç belli olmuyor. Bravo bravo. Yakın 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 yakın. Yakın bak, adam dibinde aynen. Pas aç.
Tersi al, tersi al, tersi al.
Bak koştu koştu koştu. Aynen çok iyi işte bu ya. Bu hareket bu. Aynen hareket bu ya. Demin de senden istediğim bu. Adam bana bir daha atacağını zannediyor. Al önüne vur. 1-0 öndeyiz. Bas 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 bas. Hemen müdahale yapma, bekle aynen. Sakin.
Burak tek tek de Burak. Bir daha, bir daha hızlı. Tersteyim, sıçtayım. Bırakma, bırakma aynen. Çok iyisin be. Şimdi düş. Düş lan düş. Yüksel. Bravo senin artık bu helal gol. Buradayım abi, sakin ol. Deney bir kalesi. Bravo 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 bravo. İyi, çok iyi. Harika. Semih beni bilerek tutuyor fazla. Sakin. Çıkıyor buradan. Hadi bir daha. Çok iyisin be. Bravo. Çizgindeyim. Bravo. Bravo takım. Evet 2-0. Bravo. Kadir bırakma onu, sen daha güçlü. Uzun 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 uzun. 2-1. Olur olur olur. Olur aynen.
Hadi baksana.
Al burayı. Aynen. Bak. Çok iyisin. Buradayım, tersteyim. Tamam geri oyna, geri oyna. Ayıp olur, ayıp olur, geri oyna. Murat, Murat'a, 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 Murat'a. Aynen. Çok iyisin. Bir daha. Bravo. Şimdi. Bravo abi. Vur, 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 vur. Helal Kadir. Oy. <laughs>
Geri gel.
Burada. Yapmayın. Kapat önünü kapat. Hareket yapma, kapat önünü. Kapat. Murat abi tekteyim. Murat abi boşum tek. Tek. Aa. Pardon.
Ya.
Yes. Hatamı telafi ettim. 4-1. Bravo. Kadir tek.
Hakan abi gel gel gel.
Kapat. Bravo be kale. Bravo be kale.
Kaleci ne böyle ya?
Kaleci fena, ben dedim. Bir de hızlı hızlı. Yapma be abi. Ha olur olur. Çok iyi tekim. Tekim. Yapma, buradayım yine buradayım. Abi mahvettim pozisyonu ya. Of.
Bravo be. Çek şu adamı çek.
Çektim çektim harika. Bana girdi zaten, çekmem ihtimali yok. Tamam gel yeri değişelim. Bas şuna bas aynen.
Çok güzel. Şunu be. Çok güzel.
Uzaklaş burada. At şunu tekte be, at şunu tekte be. Abi yapma be. Fazla geldi. Burada tekrar. Çok iyisin. Buradayım. Çizgi.
Bravo be abi.
Ayağıma darbe aldım boş boşuna. Aa. Kadir orta sahayım. Çok iyi. Bravo be.
Ama yapma be. Alırsın alırsın alırsın. Bizim.
Bravo oğlum.
Burada.
Kale dön kale.
Şimdi. Çok iyisin. Bravo Kadir abi, bırakma onu, bırakma, alırsın Kadir.
Pas yap. Bravo.
Bak. Çizgin var, çizgin var. Dış var, dış var. En iç, en iç, en iç. Oy.
Amına koyayım ya.
<laughs> Helal.
Ya amına koyayım.
B'yi arttıracağım, B'yi. Heh. Helal helal, çok iyisin. Senin olması lazım, senin olması lazım.
Gel orada. Bir daha. Bir daha, bir daha, bir daha.
Kapat.
Gel gel bize kalsın gel.
Kaç kaç.
Bravo yukarı vur.
Ha.
Yine yediriyordunuz bana.
Oo.
Ya ben öğrenmez abi. Yapış yapış.
Yapma be. Oraya hareket yaptı. Kadir orta sahan bir. Murat geldi.
Kaldırma ya, kaldırma ya.
Elleme çıksın. Orta sahan bir, orta sahan bir.
Abi sola bak.
Şimdi ben de varım burada, sıkıntı yok. Ben de varım, sıkıntı yok. Aynen şimdi. Hızlı önüme sal. Of oğlum şunu tekte yapsam var ya. Ne oynayacağız seninle var ya, sen ne oynayacağız?
Abi kaldırma şu topu ya.
Tekte.
Yakın oyna, yakın oyna, aynen. Geldi mi daha?
Bravo bravo. Zorlama zorlama zorlama. Ver.
Olabilir mi? Hayır, şimdi. Ya! İşte bu kadar ya. <laughs> İşte bu kadar ya. De Bruyne aynen ha. Çak.
Güzel pas.
Evet. Şeyden bir şey öğrenmişim. <laughs> Carlos'tan.
Carlos çok güzel.
Bıraksa gol olabilirdi bence. Bence yani. Görüşüm öyle. Kadir şimdi. Hadi bitir. Bu kadar ya.
Gidiyor, atamıyor, devam ediyor.
Benim gözümün içinde içeceksin ya, bu kadar.
Sol ayakla vurdum biliyor musun?
Evet gördüm.
Carlos!
Buradayım, sakin. Buradayım. Oy. Olsun. Tamam devam et, devam et, devam et. Devam et abi, bir şey yok, adamın suçu yok, devam et.
Tamam ben de onun yerine
Buradayım abi. Sakin, orta bir, dış bir.
Ne oldu?
Gel. Gelin abi, gelin.
Abi el kol çok kullanıyor bu ya.
Çok iyi. Kaldırabilirsin.
Bak ortaya. Vur kaleye. Hadi.
Çok iyisin be. Ortandayım. Çok iyisin. Düş. Bırak. Geldi geldi Murat geldi. Dışarıdayım. Dışarıdayım. Bravo size be. Of, nesiniz ya? Xavi Iniesta misal ha.
Yoruldum. Vamos.
Abi yapamıyor diye bir şey yok. Top gelmiyor adama. Neyle yapacak? Git yanına top al, adamı yapamıyor diyorsun. Git yanına top al.
Sakin burada yine. Yine buradayım, sıkıntı yok, alırım. Bravo. Kadir, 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 Kadir.
Geliyor Arda. Ayakta duramıyor bu adam ya. Adamlar burada boş.
Bravo kale, bravo. Bravo defans. Ortadayım.
Gel. Gel. İşte kaleci farkı bu.
Aa!
Kaleci farkı işte bu.
Domaldım, bekliyorum.
Bak işte bak bizimkiler abi amına koyayım biz burada bütünümüz yırtılıyor.
Siz boş kaleye atamazsınız bence.
Vallahi biz atamadık bunları ya.
Oh. Ciğerlerim. Çizgi, çizgi.
Sen de kaleye doğru götür. Bana doğru değil, kaleye doğru.
Eyvallah abi, çak. Abi çak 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 çak, sen bizdensin, ben biliyordum abi. Eyvallah.
Sinan abi biliyordum.
<laughs> Adam demin koştuğumu biliyor, yorulduğumu biliyor, atıverdi ya, eyvallah olsun.
İnsan en yakından olunca bazı şeyler işte biliyor yani.
Kapat! Şimdi bir daha, bir daha. Oo.
Ya amına koyayım adam.
Siktin beni, siktin, yok ettin beni. Gece nerede uyurum bilmiyorum.
Kale vur vur. Kale çıkar topu.
Bravo, iyi çizgindeyim. Çizgindeyim. Bravo be defans be. Bitti tamam. Bitti bitti tamam.
Ya bitmişti oyun zaten amına koyayım ya.
Evet doğru doğru. Benim sayılmaz sayılmaz.
Oyun bitmiş abi, oyun bitmişti. Aynen sayılmaz bu. Oyun bitmişti ki.
Sayılmaz sayılmaz.
Bilerek bıraktım ben.
Oh. Hayır, bitti bitti 50-50 bitti. Of yeter. Bileğim vardı. Biraz garip de olsa bitti arkadaşlar. Bazen tanımadığın takıma gitmek, tanımadığın insanlarla oynamak biraz zor. Ama bu da böyle bir maçtı. Hepinizi öpüyorum. Dur hemen şöyle sıkayım elinizi. Gol mü? Gol. I said.